Lan Arif, bizim ömrümüz hep böyle mi geçecek?
Nasıl lan?
Ne demek nasıl? İşte böyle her gün mutfakta oturup kola içiyoruz.
Ne varmış lan halimizde? Ne güzel. Her gün kola içiyoruz.
İçiyoruz içiyoruz da ne içiyoruz? Kola. Bir de nerede? Mutfakta.
Ne olmuş yani? Sen dua et 2,5 litre aldık. Millet 1 litre bile alamıyor.
Neyse onu bunu boş ver de bizim ne yapıp edip para bulmamız lazım. Bizim hayatı yaşamamız lazım.
O biraz zor. Bir de bağırma lan sürekli.
Neden zormuş? Çevremizdeki bu kadar zengin parayı nasıl buluyorsa biz de öyle bulacağız.
Oğlum millet ya ticaret yapıyor zengin oluyor ya da doğuştan şanslı. Sen de bir tane şiveye karar ver lan. 50 tane şive yaptın.
Bak Arif, benim aklımda süper bir fikir var.
Oğlum boş versene ya. Sende akıl mı var anasını satayım? Sende akıl olsaydı okul okurdun. Gerçi okusan da senden yine bir bok olmazdı yani.
Ya bırak şimdi zevzek zevzek konuşmayı be. Millet sosyal medyadan paranın anasını ağlattı. Bizim onlardan neyimiz eksik ki?
Ya iyi hoş diyorsun da biz ne anlarız bu işlerde?
Yaparız yaparız. Niye yapamayalım ki? Millet paranın anasını ağlattı bu işten. Tütün içenler şimdi BMW ile geziyor.
Demek öyle diyorsun. Peki nasıl yapacağız lan?
Hı, bir saattir ben de senden bu soruyu bekliyordum. Her şeyden önce kanalımızı kurup ekipmanlarımızı almamız lazım. Liste de burada.
Vay, dersime çalıştım diyorsun yani ha? Ekipmanlar neymiş?
Sayıyorum hemen. Bir tane kamera, bir tane bilgisayar, bir tane ses kayıt cihazı, bir tane de para sayma makinesi.
Yapma be.
Uyan lan kosnik. Sürekli kola içiyorsun. Git kendine bir iş bul. Nasıl bir evlatsın sen? Allah bildiği gibi yapsın seni.
Niye kızıyorsun baba? İş kuracağız kendimize.
Ulan senin sıfatında meymenet yok. Bir de iş kuracakmış. Ne işi kuracaksın sen? İş kursan kim inanır ki? Hadi lan git işine bak. Soytarı. Şuna bak, iş kuracakmış.
Baban da inanmadı, ne olacak?
Eğer babam da inanmadıysa bu iş kesin tutar bre mi? Arif, ekipmanları nasıl alabiliriz? Var mı bir fikrin?
Ben ne bileyim oğlum ya. Kaç para tutar ki bu ekipmanlar? Ne kadar?
Tahmini 35-40 bin lira tutar.
Yapma be. Bende 35 TL var, yeter mi? Birinden borç istesek ya da ne bileyim bankadan kredi istesek verirler mi lan?
Ne banka bize kredi verir ne de kimse borç para verir. Başka bir plan kurmamız lazım.
Bizim bir tane abi var. Cumali Gökçe. Acaba ondan borç istesek verir mi ya? He?
Verir verir. Biz bir şansımızı deneyelim bence.
İyi o zaman. Madem öyle diyorsun, o zaman hadi gidelim. Belki verir.
Hadi gidelim.
Verir değil mi lan?
Verir verir.
Merhaba abi. Biz Cumali abiyi görmeye geldik de. Değil mi lan?
Cumali abinin misafiri var şu anda. Geçin içeride bekleyin. Geç.
Abi tam olarak buradan bekleyeceğiz.
Aynen. Burada bekleyeceksiniz.
Oğlum bu adama mı sürttü?
Gençler, içerisi müsait. Buyurun.
Gençler hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Hoş bulduk Cumali abi. Nasılsın? İyi misin? İyisin inşallah.
İyi vallahi ne olsun. İş güç koşturmaca. Siz niye geldiniz? Söyleyin bakalım.
Vallahi abi biz de bir iş kuracaktık ama sermaye bulamadık biliyor musun? Seni de samimi gördük diye geldik. Ne haber abi?
Vallahi gençler bu aralar işler çok sıkıntılı. Nakit de yok. Ama Cumali abiniz sizin için bir güzellik yapacak.
Vallahi Cumali abi olursan 10 numara olur. Değil mi lan?
Aynen Cumali abi, 10 numara olur.
Oğlum kapıda şiven normalde, orada başka burada başka. Ne yapıyorsun lan sen?
Benim anne tarafı Yörük, baba tarafı Diyarbakırlıdır biremin. O yüzden şive kayı bazen.
Neyse onu bunu boş verin. Ben birine bir araba sattım. Adam paranın yarısını ödedi, diğer yarısını ödemedi. Benim de itle uğursuzla uğraşacak vaktim olmadığı için parayı alamadım. Gidin parayı alın, yarısı sizin olsun, yarısı da benim. Tabi yerse.
Abi ayıptır söylemesi, ne kadar alacağım vardı? Hani inşallah iyidir.
Tam 100.000 TL.
Güzel attırıverdin abi. Maşallah iyi paraymış.
Adres burası.
Şunu kaldırsana.
He?
Şunu kaldıracaksın canım.
He. Ben de başka bir şey zannettiydim.
Sen de şunu kaldır.
Cumali abi bize müsaade. Biz gidelim artık, sağ ol abi.
Yadigar, arkadaşlara kapıya kadar geçir bir zahmet.
Seve seve abi.
Abi bize müsaade. Selamünaleyküm ağalar beyler. Ali Bey diye biri varmış burada.
Hayırdır kardeş? Ali Bey ağamızı neden sormuştunuz?
Ufak bir bakiyesi vardı da onu almaya geldik abi.
Sizden önce gelenlere neler yaptığımızı anlatmadılar mı lan? He?
Yok vallahi abi, kimse bize bir şey anlatmadı.
Anlat da dinleyek o zaman abi.
Kesin lan tantanayı. Kim yolladı sizi buraya?
Cumali Gökçe yolladı abi.
Ne? Cumali Gökçe ha? Şimdi bitirdim lan sizi.
Galiba gene başaramadık.
Başaramadık abi.